Arkadaşlar bugün yağmacı Şerif alıyoruz. Alalım. Aldık. Üf üf, yağmacı Şerif'e bak be. Neyse arkadaşlar, video bu kadar, görüşürüz. Arkadaşlar bugün yağmacı Spectre alıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar.
Dara da var yanımda. Onunla beraber alıyoruz. Kardeşim de beni izliyor.
Merhabalar. Sağ olsun kardeşim.
Kanka.
Yani arkadaşlar ben yağmacı Spectre'yi inceledim. Gayet güzeldi. Ama yani gayet güzeldi. Mağazamıza da geldi.
Arkadaşlar biz geçen gün yağmacı Şerif almıştık.
İnceledik.
Onda videoyu birleştiririm herhalde.
Aynen öyle.
Şu rengini aldım. İşte iyi. Çok iyi değil mi?
Oy, çok iyi olmuş.
Arkadaşlar inanır mısınız bilmiyorum ama 2 gün üst üste yağmacı Spectre geldi
Neden iyi olmuş söyleyeyim.
Evet arkadaşlar,
mağazamıza.
Mini olmuş.
resmen al diyordu. Sen ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar bir de yağmacı Şerif'i aldığım gün şeyde RGX
Vallahi.
Oo.
Vandal da gelmişti. Alabilsem alırdım da o an yani güzel miymiş?
Vay be. Hayattaki şansa bak. Evet, bu da hayattaki şansına bak.
Evet. Ve arkadaşlar mağazamızda neredeyse full şey var.
Bir şans hayat. Ben konuşuyorum.
Spectra. Alıyoruz Yaz, hazır mısın? Alıyoruz Zara.
Lan bu oyunda minigun var mı?
Var. Ama minigun ne? <laughs> Alıyoruz hadi bismillah. Aldık. Kaplamayı kullanıyoruz.
Bismillah.
Lan neden minigun var mı diyorsun ya?
<laughs> Çok iyi oldu. Yaz hangisini alalım? Dara hangisini alalım? Şunu alabiliriz. Şu güzele benziyor.
Oy, şu kadın.
Neyse bunu kullanıyoruz. Bir dakika. Ha tamam. Neyse videoyu da bitirelim o zaman, bay bay.